Hayırlı günler arkadaşlar. Ne yaparsınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle güzel bir bakalım şey poğaçam da patlamış, oradan şey çıkmış yağı, peyniri. Şöyle size güzel bir poğaçayla açmadan açılış yapayım arkadaşlar. Bir tanesini şey yaptım şöyle mis gibi yumuşacık olmuş. Poğaça yoğurdu arkadaşlar da Azram da seviyor böyle sıcak yemeği. Biz de sıcak piştiğinde yersek yiyoruz. Yemezsek bir daha yemiyoruz işte. Dolaba koyuyoruz arkadaşlar. Öyle gelen giden oldu mu çıkarıyoruz. Sabah işe gidenler yiyor işte. Biz de Azra'yla işte okula gidip geliyoruz işte. Sabah götürürüz. Öğlen şey ederiz. Şimdi de gitti, halası gidiyor alıp gelecek. Ben gitmedim. Ben de dedim şöyle poğaça yapıvereyim, açma yapayım dedim. Bir tepsi poğaça yaptım, bir tepsi de açma yaptım. 2, 3 tane mi 4 tane mi de kaldı. Tepsi almadı. Şu tepsi de şunun kadar olsaydı alırdı. 3-4 tane kaldı da onda yeni koyuverdim fırına şöyle pişsin de. Şurada da şey yaptım arkadaşlar. Şöyle kabak. Kabağın şeyi biraz şey olmuşmuş, cıvık şırası. Ondan sonra kaynattıydım geçenlerde. Biraz şey olmuş dedi komşu. Biraz daha kaynattım onun şırasını. Ondan sonra şeyler dedim diri dursun diye şeyini kaynatmadım kabaklarını. Küçük kabak şey yaptım öyle deneyim diye. Büyük kabaklarımız var da duruyor öyle arkadaşlar. Şurada da güzelce yemeğimiz var şöyle. Ispanak yaptım. Sulu ıspanak yemeği yaptık arkadaşlar. Çay vardı. O çayı ısıttık. Çay içtik. Yeniden şöyle yıkadım. Yeniden doldurdum akşama. Gelince içeriz yeniden. Öyle biz de arkadaşlar durum. Sizde ne var ne yok, ne yaparsınız, nasılsınız, iyi misiniz? Evin işlerini yaptık. Ondan sonra tuvalet, banyo yıkadık. Evi süpürdük. Ev işleri bitmiyor arkadaşlar. Melike de hazırlandı.
Merhaba arkadaşlar.
Gidiyor şöyle. Sen tut da ben şey yapayım. Nerede?
<coughs> İşte. Şöyle ben de Azra'yı almaya gideceğim şimdi, birazdan çıkar.
Kapıyı açardın şey çıkardı kokusu. Şöyle Azra'mın çimi de çıkmış arkadaşlar, bak hele nasıl çıkmış öyle ki vallahi bu. Şey, öyle babaanne şeye buğday şey de şey yap, çim adam yapalım diye. Ben de şöyle bir küçük şey var orada, onun içine buğday koydum. Islattım, o da hep şey olmuş, çıkmış.
Git haydi, saat geldi. Haydi görüşürüz arkadaşlar ilerleyen saatlerde.
Görüşmek üzere.
Haydi iyi günler.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bugün biz pikniğe geldik. Hava çok güzel Niğde'de.
Çekim yapıyor.
Şöyle. Ben salataya başladım. Annem de şeyleri yapıyor. Biraz kalabalıkmış, fazla şey yapamadık da yer bulduk Allah'tan.
Hava iyi olduğundan
Bugün çok güzel hava.
Fazla ya ondan kalabalık.
Kısa kollu falan giysen giyilirmiş yani. O kadar güzel gerçekten.
Başka fazla şey yok. Piknik alanı yok fazla.
Ben de ince bluz giydim.
var ama uzak.
Üstüne yelek giydim. Böyle yandım yani. Şöyle yeni geldik. Ocağımızı yaktık arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Salatamıza başladım ben de. Domatesleri tahtada doğrayacağım. Annem bekleme, o da tavuk açıyor. Et falan vardı. Onları doğradı da. Ben de onu beklerken salatalığı doğrayayım elimde. Bu sefer dördümüz geldik arkadaşlar. O yüzden fazla yapmayacağım salatayı.
Arkadaşlar.
Şöyle.
Arkadaşlar. Geliyorum bir saniye.
Şöyle doğrayayım arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar kanadımız var burada. Burada şey kutlar varmış içinde, onları seçtim. Şöyle etimiz var. Hazırladım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben eti çok seviyorum.
Şöyle hazırladım arkadaşlar.
Burada da dedem çekirdek çitliyor.
Hava yaz günü olduğu gibi daha iyi yani.
Kuru yemiş yer.
Tertemiz hava var.
Yaz günü arkadaşlar bu hava.
Tam piknik havası.
Arkadaşlar bakın ben iPhone 17 çıkmıştı ya yeni. Onun squishy'sini yaptım. Durun. Bu da kalemi böyle. İlk önce şunu bir şıklatayım, bakın sesine. Çok güzel, içinde pamuk da var. Ben bunu paketinde yaptım evde şu an. Böyle de kalemi var. Çantamı getirmiştim. Onun içinde de kılıfı var şimdi. Babaannem de.
Ocağımızı göster bize.
Ayağımda ayakkabı yok ki. Çıkarttım. Sen göster ver.
Böyle.
Karıştırayım mı?
Şöyle arkadaşlar ocağımız yanıyor.
Fazla şey getirmedik arkadaşlar. Kayıp getirmedik. Şey olmaz.
Şöyle kılıfı.
Arabayla gelmeyince zor oluyor. Otobüsle geldik. Oğlan gelmedi, ben iş yorgunum, dinleneceğim bugün diye.
Bakın.
Bugün izinli.
Böyle burasını yırttım. Bakın şimdi.
Kendimiz geldik. Şöyle şimdi dökeyim de hepsini.
Kılıf.
Karıştıralım.
Babaannem karıştırıyor. Arkadaşlar ben acayip acıktım. Karnım gurulduyor.
Ya.
Davul gibi gurulduyor.
<laughs> Az da benim gibi sabırsız. Arkadaşlar mangal işi oldu mu sabırsızlanır.
Kızımız kahvaltıyı yapmadı. Ben pikniğe gideceğim, piknikte yiyeceğim.
Anne şunları pişirseydin sen olmamış daha.
Her şey.
Böyle.
Bir kahvaltı mı alırız? Az yedi arkadaşlar. Azra fazla yemedi.
Evet arkadaşlar, kanadımızı babaannem karıştırıyor. Ben kanadı acayip çok severim.
Yanına şey koydu buna.
Bakın ne giydim. Bakın böyle kılıfı. Halam da burada. Hala kapatayım mı?
Hı hı.
Böyle.
Şöyle arkadaşlar mangalı yaktık. Ateşimizi. Buyurun gelin de yiyelim arkadaşlar beraber.
Bura bizim bu ya.
He?
Biraz giydi.
Kent ormanı.
He?
Niğde'mizin kent ormanı derim. Burada da etimiz var. Hazırladık. Şöyle daha poşette de var. Sinekler de hemen yetişiyor ya. Çantayı alaydınız oradan. Bacım, bacım. Şöyle Melike de.